Biz AK Parti olarak hiçbir zaman FETÖ ile işbirliği içinde olmamışız.
Usulle.
Hiçbir zaman FETÖ ile bakınız, Fethullahçı terör örgütüyle işbirliği içinde olmamışız. Ama dini bir cemaat olarak bilindiği dönemlerde herkesin o cemaatle ilgisi olmuştur. Geçmişte Bülent Ecevit'in de olmuştur, Süleyman Demirel'in de olmuştur, Turgut Özal'ın da olmuştur, CHP'nin de olmuştur. Her partinin içinde adamları olmuştur. Ama biz FETÖ olduğunu öğrendiğimiz andan itibaren kökünü kazımaya çalışmış bir parti.
Peki.
Şunu da söyleyeyim, bu konuda konuşabilecek, cemaati destekleme konusunda konuşabilecek son kişilerden biridir Öztürk Yılmaz.
Ben usulle ilgili bir itirazım.
Çok kişiselleştirerek konuşmaktan yana olan bir insan değilim.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Ya bakın
Erbil'de FETÖ'nün imamlarıyla, cemaat imamlarıyla neler yaptığını herkes bilir.
bir şey söyleyebilir miyim?
Hiç bunları konuşmayalım, tartışmayalım.
Mehmet Bey, ben size şimdi bakın açıkça meydan okuyorum.
Türkiye'de not alın, cevap verirsiniz.
Siz bunu bakın, bunu ispat edemezseniz alçaksınız, şerefsizsiniz, namussuz bir insansınız.
Not alın, cevap verirsiniz.
Eğer bunu ispat edemezseniz bir
Siz
Öztürk Bey,
daha söylüyorum.
şerefsiz oğlu şerefsizsiniz.
Alçaksınız, namussuzsunuz ve şerefsiz bir
bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Türk
insansınız.
Öztürk Bey.
milletinin huzurunda bu onursuzca lafları size iade etmekten bile hayat ediyorum.
Çünkü sen alçaklık yapıyorsun.
Çünkü siz o kelimelerle bile tarif
Öztürk Bey sakin olun lütfen.
Lütfen, hayır, sakin olacak bir durum yok.
edilemeyecek kadar alçak bir insansınız.
Burada gelip taşeron,
Alçak bir insansınız. Alçak.
senin burada yaptığın FETÖ övücülüğünü, seviciliğini ben burada dinletirim, rezil olursun.
Alçak bir insansınız.
Akşam sabah FETÖ'yü övmüşsün. AKP ile çalışmışsın, PKK ile çalışmışsın, HDP ile çalışmışsın.
Sen dinletmezsen şerefsizsin.
Çalışmadığın grup kalmamış.
Namertsin, alçaksın.
Bir itibarın kalmamış, gelmiş burada laf ediyorsun bana.
Semiha Hanım.
Peki tamam. Öztürk
Semiha Hanım.
Konuşturma beni.
Bey, Mehmet Bey çok rica ediyorum.
Bizim itibarımızı
Terbiyesizliğin anlamı yok.
Böyle
millet bilir.
Senin
birbirinize kötü...
Sizin itibarınızı da millet bilir.
karşında burada bir kahraman var. Oturacaksın yerinde.
Öztürk Bey, gerek yok.
Hayır.
Ne kahramanı ya?
Sesinizi bu kadar yükseltecek bir durum yok.
Ne kahramanısın?
Sakin olun. Mehmet Bey
Senin
Bir kahraman kendisine
lütfen siz de.
Yükseltebilir de.
kahraman demez. Bir insan kendisine kahraman diyorsa o kahraman değil.
haddini bileceksin Sayın Metiner. Senin gibi insanları ben çok gördüm. Haddini bileceksin önce.
Hadsizlik yapma.
O sıfatlara da
Hadsizlik yapma.
Sen arkana hükümeti almışsın.
gerek yok.
Bugün bu hükümeti önce HDP'yi alıyorsun, ondan önce PKK'yı alıyordun, FETÖ'yü alıyordun, konuşuyordun.
Huyunu aşan laflar da edepsizlik de yapma.
Biz her zaman aynı yerde duruyoruz.
Edepsizlik yapma.
Terbiyesiz.
Hayır lütfen çok rica ediyorum. Böyle sıfatlara gerek yok lütfen.
Edepsizliğe gerek yok. Semiha Hanım.
Ama haddini bilecek, haddini bilecek.
Hayır bu programda öyle bir şey istemiyorum
Herkes haddini bilecek. Öyle gelip burada
Semiha Hanım.
lütfen. Öztürk Bey.
PKK ile işbirliği, ben orayı biliyorum. Sonra çıkıyor FETÖ ile bilmem bir sürü şey, onu biliyorum. Sonra AKP ile, sonra başka gruplarla, yarın biz geldiğimiz zaman bizim de övücülüğümüzü yapacaksın sen. Öyle olmaz siyaset. Herkes haddini bilecek. Beni konuşturma burada ayrıca. Bakın burada
Çok çok alçakça ve namertçe bir üslup.
alçakça değil, burada senin konuşmaların var. Sakın ha.
Semiha Hanım, ben bir araya girip yumuşatma
Girdirme beni bu konulara.
Eğer
yapabilir miyim?
Lütfen Metin Bey, evet tamam.
Karşında senin şey yok. İkide bir gelip aşağıya düşürme.
Semiha Hanım,
Metin Bey, Metin Bey.
Burada ezilecek, ezerim ben.
Öztürk Bey.
Öztürk Bey tamam.
Hayır.
Mehmet Bey.
o düzeysiz
Bak burada ya var.
Tamam
Bunları
adamın
konumuz bu
dinletirim.
Mehmet Bey.
değil.
Konuşmam.
seviyesine
Konumuz bu değil.
Dinletirim.
düşmek istemem.
Birbirimize böyle hakaretler yağdırmayalım lütfen.
Lütfen ya kesin ya da
Şahsileştirme konuyu.
Lütfen.
Öztürk Bey.
Konuyu şahsileştirme.
Metin Bey. Metin Bey lütfen.
Yıldırtma insanı.
Öztürk Bey, Öztürk Bey, Mehmet Bey, çok özür dilerim.
Bilmem en son konuşuyor. Kimmiş? Benim hayatım FETÖ'yle geçmiş, mücadeleyle geçmiş gerizekalı.
Çok bir de tamam Öztürk Bey müsaade edin. Öztürk Bey.
Aa Öztürk Bey, lütfen.
Öztürk Bey.
Nereye varacak bu hakaretlerin
Öztürk Bey yanlış
Ama olmaz.
sonu?
yapıyorsunuz.
Aa, olur mu ama?
Olmaz öyle. Böyle program olmaz.
Hayır, hayır sizin
Yanlış yapıyorsunuz.
Şimdi
Bak.
söyledikleriniz de asıl olmaz.
Semiha
Bir dakika. Bir Metin Bey'i seçebilir miyiz?
Hanım,
Metin Bey buyurun, siz girin lütfen.
Öztürk Bey.
keşke stüdyoda aynı stüdyoda olsaydık da o lafları etme yürekliliğini gösterebilseydim.
Öztürk Bey. Mehmet Bey çok çok rica ediyorum. Bir saniye.
Gelirsin edersin.
Ona kahramanlığını gösterirdim ben.
Şimdi
Şimdi benim de usulle ilgili, ya usulle
Öyle çakma kahramanlık, of
bakın
ilgili bir tek daha
kabadayılık,
arkadaşlar,
söyleyeceğim.
Bakın.
arkadaşlar,
terbiyesizliğin, edepsizliğin
Bakın.
arkadaşlar,
lüzumu yok.
Bak bu laf uzayacak.
arkadaşlar bir dakika mola, bir dakika.
Bakın evet, bu bir yere varmayacak.
Burada gelip
İşin sonu kötüye gidiyor lütfen.
Semiha Hanım
Bir şey söylemek
böyleymiş, en
ilgili bir
istiyorum
sonmuş
söz istedim, bu sebeple
lütfen.
bilmem falanmış.
istedim.
O laflar edilemez. Burada bakın, burada eğer bir tartışma olacaksa siyasi
Öztürk Bey.
Sen parti nedir?
konularda olabilir. Gelip böyle yok
Sen partim için
Tamam,
sen şusun
edeceksin.
siyasi bir üslupla o zaman
Ben senin için ettiğimde mi
insanlar o zaman
tartışalım.
sorun olacak?
Birbirimize hakaret etmeyelim.
üslubu uyaracaksınız hanımefendi, uyaracaksınız. Diyeceksiniz ki siz böyle böyle ithamlarda bulunuyorsunuz diyeceksiniz.
Başkan yine de hakaret etmeye
Ya Öztürk Bey nefes alırsanız konuşacağız.
Ne olursa olsun Öztürk Bey, hakaret ederek bir yere varamayız. Bu bir kere yanlış.
Nefes alın, Semiha Hanım'a yüklenmeyin.
Bana hakaret ediliyor.
Yok. Bir dakika.
Semiha Hanım bir şey yapmıyor.
Burada her türlü sert eleştiri yapabiliriz.
Tabii.
Ama bir başka şahsa yönelik olarak namussuzsun, şerefsizsin, alçaksın demek ancak o sıfatları üstünde taşıyan bir
Aynen.
Bakınız, bakınız ben eğer bunları ispat edemezsen dedim.
insana yakışır. Mert adam, delikanlı adam, mert adam, delikanlı adam böyle edepsiz laflar etmez, böyle havlamaz, itlik yapmaz.
Geçeceksin, onun adresi varsa
Çok ayıp.
Tamam.
onu
Çok
Hakan
Mehmet Bey sen de
ayıp.
Bey haydi.
üslupsuz,
itiyorsun ya resmen.
Tamam bu işin...
seviyesiz bir insan. Üslupsuz, seviyesiz.
Tamam, çok rica ediyorum. Ben
Kendi
Oo.
Mehmet Bey'den de Metin...
partisi, Semiha Hanım bitiriyorum cümlemi.
Ama böyle hakaretlerle bitmiyor işte Metin Bey.
Kendi partisi, genel başkan yardımcısı olduğu partisi.
Çok rica ediyorum Mehmet Bey.
Ya it dedi ya resmen.
Ben kendisine cevap vermiyorum.
Yapma Mehmet Bey, gözünü seveyim ya. Aa.
Ben kendisine cevap vermiyorum. Bundan sonra benim muhatabım değildir.
Tamam, tek bir şey
Ama
Bir daha onun
rica ediyorum.
ne güzel.
bulunduğu bir programda onunla bulunmayı da onursuzluk addederim.
İkinizden de lütfen şu sıfatlara dikkat edelim yahu. Tamam.
O da benim bulunduğum programda bulunmasın. Ve karşı karşıya geldiğimizde de yüreği yetiyorsa aynı kelimeleri etsin. Onun ağzını yırtmazsam namerdim.
Bakın.
Aa, tamam Mehmet Bey.
Hadsizliğe gerek yok.
Tamam, burada kapatıyoruz bu konuyu.
Terbiyesizliğe gerek yok.
Tamam, iki taraftan da çok rica ediyorum. Dikkat edelim.
Bir kere
Hakan Bey'le devam etmek
Böyle ahlaksız
üslup sorunu var.
istiyorum.
adamları nereden buluyorsunuz ya?
Lütfen, lütfen Öztürk Bey, uzayacak, bir yere varamıyoruz lütfen.